Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz. Arkadaşlar bugün sizlere böyle Alize Angora Gold e, nasıl diyeyim sizlere bu ipten yelek modeli göstereceğim arkadaşlar sizlere. Bu ip e, bebe, e, bebek değil de gelin yeleğinde, şalda falan kullanılan çok güzel bir ip arkadaşlar. Dokusu falan harika. Ben sizlere şimdi ufak bir anlatım yapacağım. Hemen ipimin şöyle kağıdını çıkartıyorum. Ucunu da bulursam inşallah modelin anlatımını sizlerle beraber paylaşacağım arkadaşlar. <coughs> Şöyle zincir çekerek başlıyorum. Tığım e, kaç numara bilmiyorum ama bu e, tığ ya e, beş ya da altı numara arkadaşlar. Tam bilmiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincir çektim arkadaşlar. Hemen şöyle. sekiz tane zinciri çektikten sonra arkadaşlar bir tane zincir fazladan çekiyorum ve başına doluyorum. Hemen şuradaki, hemen dibindekini değil de şuradaki zincirin içine batarak şöyle bir trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bunu bu trabzanlar arkadaşlar ikili olarak da yapabilirsiniz. Tek olarak da yapabilirsiniz. Tekrar başına aldım. Hemen yandakine batıyorum ve trabzan yapıyorum. Tekrar başına aldım. Hemen batıyorum. Trabzan yaptım. Başına aldım. Tekrar yaptım. Tekrar başına aldım. Tekrar bir trabzan daha yaptım. Burada toplamda kenarı saymadan arkadaşlar, kenarı saymıyoruz. bir, iki, üç, dört, dört tane oldu. beş, altı ve yedi. Zincir sayımızı onun için kenar sayısını yani fazladan e, yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arkasını çeviriyorum. bir, iki. iki tane zincir çektim ve tekrar başına alıyorum. Hemen yandakine batıyorum.
Şuradan başını aldım. Dibindekine hemen batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sonuncusuyla beraber sekiz oldu arkadaşlar. Tekrar bu tarafını çeviriyorum. Tekrar bir, iki, iki tane zincir çektim. Hemen dibindekini bakın şuraya hemen batıyorum. Tekrar hemen yanındakine batıyorum. Başını alarak tekrar başını alıyorum. Tekrar başını alıp trabzan yaparak devam ediyorum. Şöyle hemen bunu arkadaşlar ben birkaç sıra olana kadar tamamlayayım. Sonra tekrar modelde görüşelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu kadarı yaptım. Şöyle şu uzunlukla yaptım. Bir sırada sizlerle beraber yapalım hemen. Şöyle trabzan yaparak, gerçekten bu yelek modeli çok güzel oluyor arkadaşlar. Bundan amcamın e, gelini yapmıştı. Ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Onlar yavrazi iple yapmışlar. Bir de su yeşili iple yapmışlar. İki tane yapmışlar çeyizlik. Çok hoştu. Evet. Bu kadar büyüklükte yaptık arkadaşlar. Şimdi <coughs> bir, iki. iki tane zincir çektim arkadaşlar. İki tane zincir çektikten sonrasında kenarına e, ayrıyeten bant yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle başına doluyorum. bir, iki. Tekrar başına doluyorum. Hemen yandakine batıyorum. bir, iki. Bandımızı yaptık. Bunu tabii ki siz yaparken daha farklı yapabilirsiniz arkadaşlar.
bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim arkadaşlar. beş tane zincir çektikten sonrasında hemen şuradaki yuvaya batıyorum ve tekrar bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane zincir çektim. Tekrar başına doluyorum arkadaşlar. Hemen şuradaki yuvaya bakın bir tane atlıyorum. Diğer yuvaya geçiş yapıyorum. Şöyle bir tane battım. Evet arkadaşlar, batıyorum hemen yuvaya. Şöyle. Buradan arkadaşlar şöyle hemen bakın. bir, iki, üç. üç tane dolgu fıstık yaptım arkadaşlar. Dolgu fıstığımı çekiyorum. Bir zincir çektim. Bir daha zincir çektim. Ve tekrar başına alıyorum. bir, iki ve üç. Fıstığı yaptım. Tekrar battım. iki zincir çektim. Tekrar bir, iki ve üç. Üçlü fıstığımı yaptım. Tekrar zincir çektim arkadaşlar. Bakın. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş. beş tane <clears throat> zincir çektim arkadaşlar. Aradan bir tane atlıyorum. İkinciye batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar bir tane şöyle bir tane atlıyorum arkadaşlar. İkinciye şöyle bakın şuraya hemen fıstığımı yapıyorum. Başına doluyorum ve fıstığımı yapıyorum. Bu iplerin de şey olduğu zaman, teli kaçtığı zaman biraz zor oluyor arkadaşlar. Hemen şuradan bir, iki, üç topluyorum. Şöyle bir zincir, Tekrar bir, iki, üç topluyorum. iki zincir. Tekrar bir, iki, üç topluyorum. Zincir çekerek arkadaşlar kenar bandını yapıyorum. Bunu sayı ile yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Sayıyı denk getirmeniz gerekiyor. Ben şimdi sizlere sadece model olarak gösteriyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane zincirimizi çektik. Hemen arkasını dönüyorum arkadaşlar. bir, şöyle iki. Tekrar buradan başını alıyorum. Hemen dibindekine batarak kenar bandını oluşturuyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane kenar bandını oluşturdum. Trabzan yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Buradan hemen tepesine batıyorum arkadaşlar. Bakın buradan tepeye batıyorum. Tepeye battım. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim arkadaşlar. Hemen buraya batıyorum, yanındaki fıstığın içine batarak tekrar bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. Tekrar şuradaki fıstığın tepesine batıyorum. Çektiğimiz zincirlerin içine batıyorum yani. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Hemen yandaki fıstığın içine batarak arkadaşlar yuvayı oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. Başına alıyorum ve hemen yuvamın başına, bakın yuvamın başına tepesine batarak kenar bandını, trabzanlarımızı yani oluşturuyoruz.
Evet. Şimdi geri dönüyorum arkadaşlar. Benim ipim farklı arkadaşlar. İpim aynı şey ipi değil. Güzel çıkmadı. Bir de tığım da güzel değil. Çekme yapıyor tığım. Onun için tam tutturamadım. Yoksa çok güzel oluyor. Tığ biraz çekme yapınca bu aslında tığ lif de yapmaya çalıştım. Bundan çekme yaptı. Öbür tığlar da çok kalın geldiği için onlarla yapmak istemedim. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane zinciri çektim. Buradaki çektiğim beş zincirin ortasına batıyorum. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim arkadaşlar. Buradan aldım. Başına. Şimdi şöyle hemen yapalım bakın. Başına aldım. bir, iki, üç. Üçlü fıstığı yaptım ve fıstığımı topladım. Araya bir zincir çektim. bir, iki, üç. Üçlü fıstığı yaptım. Araya zincir çektim. Tekrar bir, iki, üç. Tekrar topladım ve zincir bir, iki, üç, dört, beş. Zincirin arasına batıyorum arkadaşlar. Tekrar şöyle bir, iki, üç, dört, beş yaptım. Fıstıklar zayıf olursa arkadaşlar fıstık sayısını fazlalaştırabilirsiniz. dörde do dört kere dolayabilirsiniz. Ben üç kere doladım arkadaşlar. Şöyle bir, iki, tekrar bir, iki ve üç. Tekrar zincir bir, iki, üç. Tekrar topluyorum ve zincirimi çekiyorum. Şimdi zincirim bir, iki, üç, dört. dört tane çektim arkadaşlar. Aradaki zincire batıyorum. Şöyle birleştirmiş oluyorum yani. Tekrar bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim ve kenar bandını trabzanları olarak yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerden ricam videomu beğenip yorum yaparsanız, abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. bin aboneye ulaşmama çok az kaldı inşallah. Sizlerin de desteğiyle beraber inşallah kanalım büyüyecek.
Evet arkadaşlar, model bu şekilde. Tabii ki biraz beyaz olunca şey oldu. Arkası da bu şekilde. Arkadaşlar ben daha önceden yaptığım modeli göstereyim. Dediğim gibi her zaman kamera önünde aynısı olmuyor. Kamera önünde farklı çıkıyor modellerimiz. Kamera arkasında kucakta yaptığımız için farklı çıkıyor. Bunu ben evde simli ip vardı, simli ip vardı arkadaşlar. Ben simli iple yaptım. Modelimiz bu şekilde. Pofuduk pofuduk. Dediğim gibi üç tane fıstık zayıf gelirse dört tane yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bunu ben topalak topalak yaptım. Aynı bir şeyin içine. Arkadaşlar buradan fıstıklarınızı yaptığınız zaman da e, fıstığı yaptınız. Fıstığı yaptıktan sonra üstüne zincir çekip tekrar başa gelip tekrar modelinizi kuracaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar benim modelim bu şekilde. Gelin yeleği, şal, şahane modeller var arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.